Senin yüzüne ne oldu öyle? Tövbe estağfurullah. Böyle sanki yapış yapış gel bakayım. Senin bütün yüzüne ciklet yapışmış. Ay, ay nedir böyle bu? Ne olmuş böyle be? Gel gel. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Gel gel çıkaracağım ben şimdi. Atayım şunu şuradakini alayım gel. İşte böyle ağın gözüne kızartmış. Bak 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 bak. Kim yaptı bunu sana böyle? Sen uyurken yaptı biri. Ben acaba horluyor muydun ondan mı? Çok fenaymış. Gel şurada da var birazcık alayım bunu böyle. Gel şurada da var. Şurada alacağım şurada alacağım. Dur dur dur. Vallahi hepsini dur bir temizleyeceğim gitme. Şöyle birazcık sileyim. Gel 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 gel. Gel. Tamam iyisin şimdi. Bilmiyorum nasıl yapacaksın ama bir dahaki sefere daha dikkatli uyu tamam mı? Hadi iyi geceler.